Etmesi lazım. Aksi takdirde çaresi yoktur. Bakınız, bir şey daha arz edeyim, bir rapor daha.
Safları düzeltelim muhterem cemaat. Aralarımız boşlukla dolduralım.
Evet. Ne kadar boşluk varsa kapatalım. Türkiye'de günlük ortalama içki tüketimi, bakınız. Allah'ın hükmünün kaldırılmasının felaketi bakımından söylüyorum. Maksadım bu değil. Türkiye'de günlük ortalama içki tüketiminin yaklaşık beş yüz doksan beş bin sekiz yüz doksan litre olduğu bir günde günlük ortalama içki tüketimi beş yüz doksan beş bin litre. Saatte otuz yedi bin litre içki içiliyor Türkiye'de. Saatte otuz yedi bin litre içki. Dakikada altı yüz yirmi iki litre içki içiliyor. beş dakikada yaklaşık üç ton içki içiliyor. Saniyede on litre, yani bir kova içki içiliyor. Türkiye'de içki tüketimine her gün üç milyar altı yüz yirmi iki milyon lira harcanıyor. Her gün. Her gün Türkiye'de içkiye ayrılan para, içkiye ödenen para, bakın resmen rapor olarak okuyorum, üç milyar altı yüz yirmi iki milyon. Her saat yüz elli milyon para ödeniyor. Her saat. Her dakika iki buçuk milyon lira para ödeniyor. Her saniyede kırk bir bin lira para ödeniyor. Üç yıldır içki tüketimine giden trilyonlar ile yaklaşık o para içkiye gitmeseydi de memleketin en büyük ihtiyacı olan konut meselesine gitseydi, içkiye verilen parayla, bir yılda içkiye harcanan parayla dört yüz bin konut aynen yapılması mümkün olabilirdi raporu hazırlayan. dört yüz bin konut yapılabilirdi. E ne olacak peki? Demek ki bütün mesele Allah'ın koyduğu haramları, sınırları çiğnemenin felaketini yaşıyoruz. Şimdi Türkiye'nin şu haline bakın. Yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülke nasıl olur da dünyada içki tüketiminde üçüncü sıraya yükselebilir? Dünyadaki bütün devletler içinde Türkiye üçüncü sırada yer alıyor. En çok içki içen dünya devletlerinden üçüncüsüyüz. Ama halkımızın yüzde, yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söyleniyor. Bakın nasıl biz, ama işte bu Müslümanlık anlayışının farkındayım. Adam Allah vardır diyor, birdir diyor, peygamberi kabul ediyor, melekleri kabul ediyor, Kur'an-ı Kerim'i, ama Allah'ın koyduğu hükümleri kabul etmiyor.
Ne lüzum var diyor canım, ta bin dört yüz sene evvelki kanunlarla Kur'an-ı Kerim diyor Araplara gelmiş. Kur'an-ı Kerim var ama Araplara gelmiş diyor. Zamanımıza yetmez diyor. Bugün diyor insanları, bugünkü bu asırda, bu devirde, bu çağdaki insanları, Afrika, Avrupa, Asya, Amerika'daki insanları Kur'an-ı Kerim'e göre nasıl idare edersiniz diyor. Allah eski devirleri anlar ama bugünkü zamanı Allah anlayamaz diyor. Evet.